Sonra gülüşün geldi aklıma ve içimden dedim ki yine gelsen yine severim seni. Uyusam rüyamda sen, uyansam hayalimde sen, İnsan içinde olsam gönlümde sen, yalnız kalsam karşımda sen, daima sen, her zaman sen. Nefes aldığımı, yaşadığımı ve huzurun gerçek manasını seninle öğrendim. Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum. Sen nesin biliyor musun? Varsan gülüşüm, yoksan ölüşüm, öyle işte. İstiyorum ki ben bir ömrü seninle paylaşayım. Bir gün değil, bir ömür boyu, bir heves değil, son nefesime kadar seveceğim seni bir tanem. Sevmek o kadar güzel ki sevilen sen olunca. Sen nasıl bir sevdasın ki kilometrelerce uzaktan esir aldın beni. Benim yanımda değilsin ama hep aklımdasın, hep gönlümdesin. Vazgeçemeyeceğim şeyler var bu hayatta. Gözlerin gibi, ellerin gibi, sesin gibi, sen gibi, seni sevmek gibi. Sana benzetiyorum güzel olan her şeyi. Ben hiçbir şeyi beni sev diye yapmadım, seni seviyorum diye yaptım. Gülüşün ki ömrüm, kokun ki nefesim, yüreğin yüreğim oldu sevdiğim. Hani derler ya, ömründe bir kez çıkar karşına. Öylesin işte, ilksin, sonsun, sonsuzsun bende. Karşıdan karşıya geçer gibi sev beni. Önce bana, sonra bana, sonra yine bana bak. Sen bazen dudağımdaki gülücük, bazen yüreğimdeki ateş, bazen gözümden akan yaşsın. Ama her zaman küçük kalbimde en büyük parçamsın.
Sen en güzel şiirlerin bile kuramadığı o kafiyesin. Sen bana hep böyle bak, hep böyle. Senden başka hiç kimsem yok der gibi değil, senden başka hiç kimsem bile olamaz der gibi. Kimselerin bilmediği sen diye bir yanım var. Gecemin düşü, yüzümün gülüşü gibi.